Devam edelim. Hemen devam edelim. Kusura sekiz dakika yayında boşa akmış. Boşa konuşmuşum. Ee, şöyle açayım. Yayını göreyim en azından. Bir saniye. Tamam. Şu an var değil mi? Tamam, süper. Şöyle yapayım ki net bir şekilde göreyim. Şimdi size bir harita getirdim. Yayına hemen giriş yap, yapmadan şunu söyleyeyim. Kış mevsimiyle alakalı az önce söylediklerimi tekrar söyleyeceğim. Çünkü canlı yayına geçmemiş YouTube Studio. Kış tahmini canlı yayını bu canlı yayında olmayacak. Biliyorum kızıyorsunuz. Ne zaman gelecek kış tahmini? Artık Ekim ayına geldik. Ekim ayı bitecek. Kışa gireceğiz. Merak etmeyin. Bakın gerçekten görsellerini hazırlıyorum şu anda. Çünkü biz size bu kış tahminini canlı yayın olarak güzel bir şekilde vermek istiyorum. Animasyonlarla, görsellerle destekleyerek vermek istiyorum. Dolayısıyla Premiere Pro ve After Effects kullanarak bu görselleri düzenliyorum şu anda. Sadece görselleri düzenlemek yetmiyor, animasyonları ortaya çıkarmak yetmiyor. Bir de bunları destekleyen verileri de toparlıyorum. Bu veriler olacak ki yani ana akım olarak kış tahminini net bir şekilde size aktarayım. Verileri de okuyorum. Kafamda şu an kış tahmini canlı, yani tamamen oluştu. Sadece size bunu aktarmanın yollarına bakıyorum. Sıkıcı olmadan, yormadan, basit bir şekilde bu verileri size nasıl aktarabilirim? Nasıl daha iyi anlamlandırabiliriz beraber? Buna çalışıyorum. Kış tahmini yayını çok yakında olacak. Hatta bu yayında biraz kış tahminine biraz daha değineceğim. Birkaç parametre var. Bu parametreleri size aktarmaya çalışacağım. O yüzden bu devasa haritayı yanıma aldım. Çünkü bakın şu anda göz açıp kapayıncaya kadar kış mevsimi neredeyse gelmiş. Bunu görüyoruz. Neden? Mavilikler, morluklar kuzey yarımkürede yer alıyor. Burada ülkemiz var, canım ülkemiz. Burada ülkemizi görüyorsunuz. Asya, Avrupa, Doğu Avrupa, Kuzey yarımküre, kutuplar değil mi? Bu kutuplardaki devasa soğukların oluştuğu aşikar, bak morluklar bile oluşmuş. Yavaş yavaş geliyor bu. Ama efendim işte erken oluştu, kış çok sert geçer. İşte Erzurum'a geçen kar yağdı, kış çok sert geçer. Kar yağan, yani erken yağan kar kış mevsimiyle alakalı bir bilgi vermez bize. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Yani efendime söyleyeyim, Eylül'de de düşse kar, kış tahmini sıcak ya da soğuk geçiyor diyemeyiz. Bunların örnekleri çoktur. iki bin on iki var, iki bin on yedi var. iki bin on birde mesela Kasım'da kar yağmıştı, iki bin on iki sert geçmişti. Ama iki bin on yedide Kasım'da kar yağmıştı, iki bin on sekiz sıcak geçmişti. Veya iki bin yirmi dörtte İstanbul'a kar yağmıştı şey iki bin yirmi üç Kasım'da, iki bin yirmi dört sıcak geçmişti. O yüzden kışın erken başlamasının veya kar yağışın erken düşmesinin bir etkisi olmadığını söyleyebilirim. Ama burada neyi değerlendirebiliriz? Bizim için önemli olan bir, şu anda bak burada bir soğuk var. Bu canlı yayında bu soğumanın gelme ihtimaline size bahsedeceğim. Efendime söyleyeyim on sekiz yirmi iki Ekim arasında bu soğuma bize iniyor biraz kısmi olarak. İşte hangi bölgeleri etkiler? Soğumayı engelleyen faktörler neler? Gelirse nereler yağmur alır? Bunu tartışacağız. Bir diğer taraftan da iki bin yirmi altı kış mevsiminde bizim çok önemli bir verimiz ortaya çıktı. Şimdi onu anlatacağım. Ondan sonra haritalara geçeceğiz. Şöyle yapayım.
Şimdi bakın bizim kış tahminlerinde en fazla kullanılan parametrelerden bir tanesi de Avrasya kar örtüsüdür. Yani Sibirya bölgesindeki kar örtüsü. Sibirya nerede? Bak haritada burada görüyorsunuz. Burada Ekim ayında bakmışlar. Kar ne kadar fazla yağarsa o kışın farklı geçiyor. Ne kadar az yağarsa fazla yağan, fazla olan Sibirya kar örtüsünden daha farklı geçiyor. Yani aralarında anlamlı bir ilişki var, korelasyon var. Bu Sibirya kar örtüsünün fazla olması ya da az olması bizim iklimimizi de doğrudan etkiler. Sadece bizim değil, Avrupa'nın Kuzey Amerika'yı da çok ciddi etkiler. Tamam mı? Şimdi nedir bu Sibirya kar örtüsü? Bak Ekim ayında bakmışlar. Cohen'dir bunun metodolojisini aslında çok fazla çalışan bilim insanı. Cohen bakmış ki ya bu Sibirya kar örtüsü ne kadar fazla olursa Ekim ayında, ama bak Ekim ayında anlamlı farklılık var. Ekim ayında bir net bir şekilde bilimsel çıkarım yapılabiliyor. Ekim ayında Avrasya kar örtüsü yani Sibirya kar örtüsü ne kadar fazla olursa güneş ışınları bu yüzeye, bakın düz yüzeye vurup beyaz bir örtüyle karşılaştığı için yansıma yapıyor. Yansıma yapan güneş ışınları da strat üst atmosferi ısıtıyor. Bak ben güneşim, tamam mı? Burada devasa bir beyaz yüzey var. Beyaz ne? Yansıtıcı yüzey değil mi? Yansıyor. Üst atmosferde tekrar güneş ışını üst atmosferi ısıtıyor. Üst atmosfer nerede? Kutup. Kutupun üst atmosferi ısınıyor. Ne oluyor? Kutup ısınmış oluyor. Kutup ısınınca ne olur? Soğuklar yer değiştirir. Kutup ısınınca ne olur? Sirkülasyon yavaşlar. Yani o kutup soğuklarını tutan devasa kemer var ya. Kutup, burada soğuklar var, burada sıcaklar var. Sıcak soğuk arasında bir fark var. Orada bir duvar vardır. Ona kemer deriz. Bu kemer böyle kutup soğuklarını tutar, tamam mı? Bu Sibirya kar örtüsü fazla olunca Ekim ayında güneş ışını yansıyor stratosfere, stratosfer ısıtıyor. Bu kemeri zayıflatıyor. Bu sefer kutup soğukları yayılıyor. Avrupa'ya yayılıyor, Kuzey Amerika'ya yayılıyor, Asya'ya. Tamam mı? Peki bu Sibirya kar örtüsü Ekim ayında az olursa ne olur? Ben güneşim, yansıyacak bir yer yok. Kutup soğumaya devam eder. Kutup sirkülasyonu güçlü olur. Tamam mı? Ama şunu da söyleyeyim bak, bizim iklimimiz için şu anda konuşuyorum. Kutup girdabının zayıf olması bu devasa soğukların rotasında Türkiye olduğu anlamına gelmez. Genelde bu devasa soğukların rotası Kuzey Amerika'dır, Batı Avrupa'dır. Hatta Cohen der ki iki bin on dokuz yılında bu olmuştu. Bu Kuzey Amerika'da, Chicago'da, Michigan Gölü o taraf donmuştu, tamam mı? Hatta geçen sene de Florida'ya, ondan önceki sene galiba kar yağmıştı. Bu tamamen stratosfer sirkülasyonu zayıf olup o kutup soğuklarının Kuzey Amerika'ya dalış yapmasından kaynaklı. Peki size söyleyeyim. Kuzey Amerika'da kar yağışını haberden gördük de Türkiye'yi niye görmedik? Çünkü bu iş bize yaramıyor.
Kutup girdabının zayıf olması bizim işimize yaramıyor. Tamam mı? O yüzden biz Sibirya kar örtüsünün fazla değil de az olmasını istiyoruz. Bak kar yağışı için söylüyorum. Eğer efendim ben iç kesimde yaşıyorum. Ilık olsun, bol kar yağışı alayım. Kıyı kesimler önemli değil. Yani kıyıda yaşamadığım için. Ha o zaman kutup girdabının zayıf olma durumu işine yarar. Çünkü bu sefer Batı Avrupa'ya inen devasa soğuğun parçası, alçak basıncı, yağışı, doğu hareketiyle seni gelir etkiler ama o geldi işte kuzeyden eksi on iki indi, eksi on sekiz indi. Efendim deniz etkisi kar yaptı, İstanbul kilitlendi gibi bir durum söz konusu olmuyor oralarda. Daha çok iç kesimlere yarar. Daha fazla yağış, daha fazla soğuk hava atağı, daha zayıf soğuklar. Çünkü soğumanın bir kısmı Batı Avrupa'ya inecek. Bir de Sibirya kar örtüsü şimdi bu sene ne bekleniyor? Bak şu anda bakınca Asya civarında Sibirya bölgesine burada kar örtüsünün çok fazla olmadığını görürüz. Neden? Çünkü burada renkler çok fazla derin. Çok fazla koyu. Yani burada kuru soğuk var. Burada kuru soğuk olduğunu da nereden anlıyoruz? Yüksek basınç var. Termik yüksek basınç alanları var. Bu termik yüksek basınç alanları da yağışı getirmez. Alçalan hava hareketi olur. Yüksek basınç alçalan hava hareketidir. Yani hava hareketsizdir, durağandır. Sibirya bölgesinde şu anda durağan hava görüyoruz. Bak soğuk, durağan olan hava. Tam tersi olsaydı burada bak hafif mavilikler olsa bile alçak basınç olsaydı yükselen hava hareketiyle hareketli havaydı. Sibirya bölgesinde bu sefer kar var diyecektik. E diyecektik eyvah. O zaman kutup e, sirkülasyonu zayıf olacak. Ama şu anda bu görüntüde en azından ortalamanın altında Sibirya kar örtüsüyle karşılaştığımızı söyleyebilirim. Bu arada yayını beğenirseniz evet çok mutlu olurum. Yani ne demek oluyor? Şu anda bu arada Sibirya'da kar örtüsü yine var. Orta şeker bir kutup girdabı ya e, kutup girdabına rastlayabiliriz. Önceki seneyle alakası yok. Bakın önceki seneyle parametreler çok farklı. Yine La Niña olması önceki seneye benzer bir durum ortaya çıkarmıyor. Biraz daha Batı Avrupa tandanslı bir kış bekliyorum. Tekrar söylüyorum. Biraz daha Batı Avrupa odak, odaklı bir kış bekliyorum pardon. O yüzden ama şimdi sekizde beş ihtimalde bir Türkiye olasılığı var. Onları kış tahmininde daha fazla söyleyeceğim. Şu an Sibirya kar örtüsü aklınızda kalsın. Şimdi bu konuyu kapatıyorum. Tahminlere geçiyorum. Şimdi hop. Şu anda bakın on yedi on sekiz Ekim'de bize gelen soğuk hava atağının bir kısmı burada duruyor. Bu bin beş yüz metre sıcaklık anomali haritasıdır. Bak burada da tarihi görürsün. Bak şurada tarih var. Görüyor musun? Bak tarih burada. Bak kuzeyimizde morluklar var. bin beş yüz metrede yaklaşık normallerin on derece on iki derece altında olan sıcaklıklar. Yani mevsimine göre soğuk bir atak. En azından şu anda on yedide Ekim'de Kırım'da kalmış bu. on yedi on sekiz Ekim'de Kırım'da kalmış. yirmi Ekim'e doğru nasıl hareket ediyor? yirmi Ekim'e kadar şöyle bir hareketi var. Bakın göstereyim.
Bakın görüyor musunuz? Tam olarak ülkemize giriş yapmadan kuzeyde eriyip gidiyor bu soğuk hava dalgası. Ama yağışı getirecek, sıcaklıkları düşürecek. Ne zaman? on yedi ile yirmi bir Ekim arası. En fazla hangi tarih? on sekiz on dokuz Ekim. Nerelerde? Karadeniz kıyılarında. Bakın maviliklerin bir kısmı Karadeniz kıyılarına yansımış. Ama morlukları görebiliyor musun? Hayır. Tam gelince eriyor sürekli. Sürekli eriyor. Bak eriyen soğuklara bak. Bak soğuklar eriyip hop Asya'ya gidiyor. Efendime söyleyeyim bu Sibirya'ya gider kar yapar. Bu soğuk yani. Sibirya hafif soğukları çok fazla yağışları sever kar örtüsü için. Bu bir. Şimdi bu soğumanın gelmemesini sağlayan bir etmen var, tamam mı? Bu soğukların gelmemesini sağlayan bir etmen var. Hemen onu açacağım. Bu şurada. Devasa haritamızı açtık yine. Bakın burada şu şeyi alayım. Ha. Şurayı alayım. Burada bakın ülkemiz var. Soğuk bu. Az önce gördüğümüz mavilikler, morluklar var ya. O soğuk, o soğuk. Şimdi o soğuk, biz ben yine YouTube Studio'yu açayım ki her ihtimale karşı. Hah. O soğumanı indirmeyen bir etmen var. Bak sırtı görüyor musun? Yüksek basınç. Bak soğuk yine sırt. Şöyle dönüyorum. Bak İtalya açıklarına bak, burada ne var? Renkler açılmış. Burada alçak basınç var. Burada basınç değerleri düşmüş. <clears throat> beş yüz H P hektopaskal'da, yani bak yaklaşık beş bin yüz metrede indirgenmiş basınç haritasında. Burada bak yüzey havası değildir. Burada bütün haritalar yüzey havasını kapsamaz. beş yüz H P'ye kapsar. beş yüz hektopaskal'da. beş bin beş yüz ile beş bin metre arasındaki basınç seviyeleri bunlar. Daha rahat görülüyor çünkü. Burada bir alçak basınç var. Bu alçak basınç ne yapmış? Bak. Ne yapmış bu alçak basınç? Buradan bastırmış. Şuradan sırtı çıkmış. Bak şimdi. Ne yapıyorsun sen, tamam mı? Ee, sporda deadlift yapıyorsun. Deadlift yaparken ne oluyor? Böyle eğiliyorsun ya. Ne oldu? Sırtın çıktı değil mi? Bak şöyle geldim, eğ-, şöyle eğileyim. Şöyle geldim, eğildim, sırtım çıktı. Tam o sırt işte yüksek basınç. Kaldırıyorum. Sırt yok oldu. Buradaki alçak basınç Türkiye'ye gitti bak. Şöyle geleyim. Bak kaldır, şöyle geldim. Ağırlığı kaldırıyorum. Bak sırt yükseldi yükseldi. Ben sıcağım. Kafam sıcak hava atağı. Hop kaldırdım, sıcak hava atağı. Geri çıktım. Şuradaki soğumayı da getirdim peşimden. O yüzden bu sırtın şu soğumayı engellediğini görüyoruz net bir şekilde. Soğuma inmiyor. Ama yani tam olarak inmiyor. Yalandan iniyor. Bir saniye. Dümenden iniyor. Kolpa soğukları bunlar. Ama tabii mevsimine göre yine iyi. Efendim iç kesimleri sirayet etmiyor bu.
Bir e, ufak cephe yağışları var. Onları söyleyeceğim. Bak bu arada maşallah Mars'ın kutup bölgesi gibi olmuş. Soğuk soğuk. Mars'ın polar vorteksi de buna benzer. Mars'ın kutup girdabı var. Mars'ın stratosfer, yani Mars'ın üst atmosfer rüzgarı var neredeyse. Çok ilginç bir bilgi. Burada soğumayı yirmi Ekim'de alıyoruz ama yalandan aldığımızı söyleyeyim. Şöyle e, biz diğer haritaya bakayım. Bak şurada işte o yalandan olan soğumanın etkisi. Yüksek basınç, bak görüyor musun, hemen sarılıklara boyandık. Çünkü neden? E, sıcak geldi. O yüzden bunu söyleyeyim. Şimdi bir ufak şarjıma bakacağım. Bunun ne yapacağı belli olmaz bu kameranın. Şöyle şuna tıklayacağım. Tamam, daha varmış, giriş varmış. Şimdi gelelim e, bu yirmi Ekim'in devamını göstereceğim şimdi size. yirmi Ekim'in devamına bakacağız. yirmi Ekim'in devam yirmi Ekim'e kadar olan yağışları göstereceğim. Şunu bir aradan çıkarayım. Bak görüyor musun? yirmi üç Ekim'de, yani tam olarak da benim doğum günü tarihim bu da yirmi iki Ekim. Evet. Bakın burada alçak basınç doğuya doğru hareket etti. Bu sırt Güneydoğu Anadolu'ya yerleşti. Yani böyle tren gibi, tamam mı? Ben kafam sıcak. Geldim. Burayı sıcak yaptım. Sonra Güneydoğu Anadolu'yu sıcak yaptım. Bir sonraki hedefte Asya'yı sıcak yapacağım. Arkamda da soğuk var. İşte bu soğuk ve yağışlı hava yirmi üç Ekim'de gelecek bize. Garip bir şekilde. Kuzeyden gelmiyor. Tamamen batıdan geliyor. Bak böyle. Böyle geliyor batı. Şurada alçak basınç var. O, o alçak basınç var ya, o hınzır. on sekiz Ekim'de bize soğumayı sırtı yap, yapıp böyle soğumayı kaçırttı ya. O alçak basınç gelecek işte bize. O da soğuk olarak gelecek. Nereden? Balkanlardan. Batıdan yani. yirmi üç yirmi dört Ekim'de haberiniz olsun bak. Aynen bir lodos gelir. Şimdi bir yağışı bakayım, göstereyim size. Bak. Şuradan yağışa bakalım. <clears throat> Yarına bakacağım. Ya yarın çok fazla yağış beklenmiyor aslında. Neden? Bak Karadeniz kıyılarında bir yağış geçişi var. Efendime söyleyeyim. Yalandan yani bu nerede var? Kastamonu'da var, Sinop'ta var, Samsun'da var, Trabzon, Rize'de var ama Trabzon, Rize'de ucundan var. Bu öncül bir atak. Yani bu soğuk, soğuma böyle yirmi Ekim'de gelecek ya. Bir on altı Ekim'de böyle yapıyor. Yapıyor. Yalan söyledin diyor, gelmedim diyor. Tamam mı? Seni diyor kandırdım. Ben yirmi Ekim'de geleceğim. İşte o kandırdığı yerde şu yağışlar var. Sadece şurası. Devam ettireyim bunu.
Bak on yedi Ekim'e geliyorum. Doğu Karadeniz yağmurlu. Biz on sekiz on dokuz Ekim, yirmi Ekim'e doğru gelince ha. Şimdi bu on dokuz yirmi Ekim'de o yalandan soğukların aslında yalan olmadığını yağıştan en azından anlıyoruz. Bakın Bursa'da su yok. Bursa'ya yağmur lazım. Aha diyor yağmur. Haritalarda yani, <laughs> yani tahminlerde. İstanbul'da, Bursa'da, Sakarya'da, Kocaeli'de, Bolu'da, Düzce'de, Zonguldak'ta yağmur var. Ben de bütün artık hava suna suna şehirleri de ezberledim bölgedeki. Buralarda yağmur var, tamam mı? on dokuz yirmi Ekim'de. Bu böyle gelir muhtemelen. Yani hala ihtimalleri var. Kaçma ihtimali var ama böyle gelir. Bu yağış böyle hat şeklinde on dokuz yirmi Ekim'de şöyle içe doğru kat edecek. Ankara'ya kadar yaklaşacak. Sonra Doğu Karadeniz'e gelecek. Orta ve Doğu Karadeniz'in yükseklerinde bin altı yüz rakıma kadar kar sınırı inecek. Ama efendim Güneydoğu Anadolu'da yaşıyorum. Yağmur yok. Efendim Akdeniz'de yaşıyorum. Yağmur yok. İç Anadolu'nun güneyinde yaşıyorum. Yağmur yok. Doğu Anadolu'da yaşıyorum. Kuzeyinde yağmur var. Kar var. Güneyinde yok. Neden? E gösterdim. Çünkü hop geldim vazgeçtim ben gidiyorum diyor. Yani Kemal Sunal'ın filmi vardı ya. Çaycı istifa ediyor. İstifa edersin diyor, polis çağırırım diyor. Şöyle diyor. Çağır. O da diyor ki gelmiyorum. Bu kadar basit. Evet çok komikti bu. <laughs> Bu soğumanın bak yağışlarını görüyorsunuz. Teşekkür ederim değerli yorumlarınız için. Erzurum merkeze bir kar yapma olasılığı var yirmi Ekim'de, evet. Erzurum merkezde bir kar olasılığı var yirmi Ekim'de. yirmi üç Ekim'de, yirmi dört Ekim'de artık yağışa gireceğiz. Yani bir sıcak hava hata yok. Bakın ama ona rağmen ya şu çok önemli, tamam mı? Bir sıkıntı var. Arkadaşım ben televizyonlarda niye Bursa'nın yüzde sıfır nokta on beş su kaldığına dair haber göremiyorum? Ula bu su da bu, bu içecek millet. Neden yok? Neden insanlar konuşuyor? Neden kamu konuşuyor? Yani kamuoyu konuşmuyor. Bursa'da mesela Mendebur Lemur'un bir tane videosu var. Bir teknoloji kanalı sahibi kendisi. İşte Bursa'da bir gölde R G tekne sürmüş. üç dört ay önceki video. Gölde bildiğin yani göl deniz gibi. Şimdi bir baktık tekrardan göl yok. Göl tamamen kurumuş. Ya arkadaş el insaf. Burada ne amaçlanıyor? Ne, yani buradaki so ya bunun konuşulmamasının nedeni ne yani? Ne, burada nasıl bir rant olabilir? Ne var burada? Niye konuşulmuyor bu olay? Sıkıntı ya. Dur abi sıkıntı kardeşim. <laughs> Yani gülüyoruz ama İstanbul'da buna yakın. Efendim işte küresel iklim değişikliği. Bakın küresel iklim değişikliği vardır evet. Su kıtlığı vardır. Ama bu su kıtlığını bırak da su kıtlığı çekenler konuşsun be. Milletvekili maaşıyla su kıtlığını konuşamaz. Neden?
Neden? Senin su sorunun mu olabilir sence? Su sorunu kime olur? Çiftçinin olur. Tarım yapanın olur. Yani çiftçinin. Köyde bağı bahçesi olanın su sorunu olur. Dolayısıyla kamuoyunda da yok işte su sorunu ya. İşte üniversitelerde de akademi, hocalar hastayım işte suyumuza sahip çıkalım. Ya sen suyuna sahip çıksan ne olur, çıkmasan ne olur? Sen o adamın ne yaşadığını biliyor musun? Bilmiyorsun. Gidiyorsun sonra gidem de dişimi fırça diş değil, dişimi fırçalarken on beş galon su harcayayım. Bu şekilde davranıyorlar. Bana samimi gelmiyor. Yani biraz daha şeydir. Yani neyse konuşmayacağım onu ama bu su olayı gerçekten çığırından çıktı. Onu net bir şekilde aktarayım. Öyle bakıyorum, tamam mı? Televizyondan böyle meteoroloji diye, meteoroloji diye çıkarmışlar. Instagram'da afiş paylaşıyor. Suyumuzu koruyun. Vallahi mı ya? Dostum ben şimdi gidip suyumu koruyacağım. Ya şey gibi bu. Suyu yani suyu dolduruyorsun, bidonun her tarafında delikler var. Suyu doldurduğunu zannediyorsun. Böyle saçma sapan, yani çağ dışı bakış açılarıyla e, toplumun böyle nabzını alma, almaya yönelik böyle paylaşımlar, böyle söylemleri hiç tasvip etmiyorum. Yangını konuşuyor, tamam mı? Ya ben biliyorum bak. Bak ben biliyorum. Sosyo-kültürel düzeyini, ekonomik düzeyini ben biliyorum o yangını konuş. Konuşuruz, hiç sorun değil. Ama şimdi sen hayatında bir çiftçi ya bir yangından etkilenen bir insanın o gözündeki o acıyı gördün mü? Görmedin. Instagram'dan paylaşım mesela şeyler, iki katlı havuzunda evinde yangın yanıyor. Ne yaptın kardeşim? Ne yaptın? Hiçbir şey yapmadın. Bir de seni canlı yayına televizyon şeyci diye, hava durumu diye sunuyor diye çıkarıyorlar. Lay lay lom geçiyor. Ya şu an lay lay lomun sırası değil. Tamam mı? Sırası değil. Türkiye su kıtlığı çekecek ilerleyen yıllarda. E, e bunu biz de biliyoruz. Ne olabilir mesela? E, Türkiye'nin su kıtlığı çıkacağını bu millet bilmiyor. Bu insan bilmiyor mu? Yani. Ormanı, bağ bahçesi yanan bilmiyor mu ülkenin su kıtlığı çıkacağını? Kardeşim bunu uçan kuş biliyor, ilkokul çocuğu biliyor ya. Vardı İTÜ'de bir tane Barış Önol hocam. Hocam diyorum bak saygıdan ha. Paylaşmış bir tane. iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz kışı çok sıcak geçecek tarihi işte böyle kırmızı. Ya ben de dedim ki hocam antropojenik zorlama var zaten, küresel iklim değişikliği. Ya bu harita zaten kırmızı çıkacak yani. Ya bunu da herkes bilir. Engelledi. Ya siz bunların samimiyetine güveniyor musunuz? Çıkacak, sıcak geçecek. Dostum ciddi olamazsın ya. O yüzden bu bir yakanı, ya, bir yakarıştı bu.
Şimdi bu yağışlarımız da bu şekilde olduğunu, kuraklık devam edecek. Bakın konuya gel diyorsun ya, buraya bağlayacağım. Kuraklık devam edecek. Kuraklık bizim şu anda önümüzdeki üç yılda acil durum ya, acil durum ya, acil yani. Bakın bu kış çok zor geçecek. Bu kış bu sefer doğu için zor geçecek kuraklık bakımından. Ben Güneydoğu Anadolu'yu çok kurak bekliyorum bu kış. Biraz Ege, biraz Akdeniz ama bu kış emin olun önceki kışta neredeyse aynı kuraklığa sahip, aynı yağışlara sahip, hatta daha az. Maalesef bunu gösteriyor. Yani yağışlarımız iyi değil. Çünkü genel parametrelerin gidişatı, bak soğuk kar demiyor, kar yağar. üç kez, dört kez kış iyi geçti diyen deriz değil mi? Bizim kış mevsimi iyi geçti dememiz için kar değil de yağmura ihtiyacımız var. Ve şu kuraklığın, yani şu an bakıyorum bu şekilde devam ederse şöyle iki üç tane soğuk geliyor, tamam yağmur yağdı diye kendimizi avutuyoruz ya. Bunlar yağmur değil. Yine eksi yüzde kırk dört, eksi yüzde altmış, eksi yüzde seksen beş, Doğu Karadeniz eksi yüzde yüz yirmi, buralar eksi yüzde, en kötü yer eksi yüzde, en fazla yağış alan yer bile eksi yüzde yirmi, yüzde otuz altında. O yüzden bizim bu yağışı beklemekten ziyade başka bir şey yapmamız lazım. Çünkü şu anda kışın erken gelecek. Bak kış erken geliyor. O net. İç kesimlere ben bak Afyon'da, Eskişehir'de, Isparta'da kar, Kasım'da kar bekliyorum. Yani Kas, Ekim sonunda, Kasım yarısında buralara kar düşer. Ankara'ya da kar düşer Kasım ayında. Çok erken bir kış yaşayacağız. Erken kış yaşamamız aslında çok tehlikeli. Çünkü ne demek oluyor bu? Girdap zayıftır. Erken kış yaşadıysak çok fazla soğuk gelmiştir kuzeyden, Batı Avrupa'dan. O dedim ya az önce yağışlı hava. Erken kış yaşarsak bu sefer kışın geri kalanını kaybederiz. O yüzden bizim erken kış yaşamamamız lazım. Bizim Ekim ve Kasım'ı kurak geçirmemiz lazım. Hatta Aralık'ı da kurak geçirmemiz lazım ama şu an veriler onu göstermiyor. Ne kadar fazla yağış Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ı o kadar fazla tehlikeye atacaktır. Bu net bir şekilde ortada. Ya fabrika su çekiyorsa fabrikayı suyu çekmeye kim izin veriyor? Fabrika niye suyu çekiyor mesela İznik Gölü? İznik Gölü'nün ülkede çok büyük bir kamuoyu bilgilendirme sorunu var bu konuyla alakalı. Bana öyle yazıyorlar. Kalk işte sen üniversitemize giremezsin, oradan kapıya güvenlik seni sokmaz. Ya bununla uğraşacağı ya boomer deyince sinirleniyor. Ulan şuna uğraş. Bir medya gücün yok demek ki senin ki uğraşamıyorsun. Çıkıp oradan saçma sapan canlı yayınlarda hava durumu konuşuyorlar. Ya şu İznik Gölü'nü konuş. Ee, yani yağışların olmadığından ötürü suyu şimdiden tasarruflu kullanmamız gerektiğini net bir şekilde dile getir. Öyle olmaz ki.
Yani bu, bu önümüzdeki projeksiyonlarda ülkemizde bir kuraklık net. O kış erken gelmesin. Bak onu istemeyin. Erken kış negatif endekslere yol açar. Negatif endeks istemeyiz biz. Batı Avrupa'ya iner. Bak bütün soğuklar bize güçlü kutup girdabı kurak Ekim, Kasım, hatta aralığın yarısı da gitsin. Geri kalanı kurtar yani iki aya beş ay, dört ay diyeyim. Nisan'a kadar devam eder o. Ama bu iki ayı güzel geçirdik. Rüya tatlı gelir. Rüya tatlı geldikten sonra ondan sonra çok çekeriz. Daha Bilge, Bilgilendirici grubuna hoş geldin. Teşekkür ederim. Evet, bu canlı yayınımızı burada sonlandıralım. Şeyimiz, şarjımız bitiyor. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sonraki videolarda görüşmek üzere.